Evet arkadaşlar, bugün Ludus oynayacağız. Bunu ben birkaç kere oynamaya çalıştım ama kaydetmemiş galiba. İşe mimar al diyor, uyu, karını çalışmaya gönder. Şimdi şunu yapalım. Çalışmaya gönderdik. Adamımızı uyandıralım. Bu anlıyorsun. Amaç bunda işte gladyatörleri eğitmek. Ahır kurmak vesaire, ticaret yapmak vesaire vesaire. Şimdi benden bu odun modun bir şeyler isteyecek. Önden bildiğim için yapacağım. Ya uzun süre bakmadım yani. Bakamadım. İşten geldiğim zamanlarda yapmaya çalışıyorum çünkü. Gerek var. Var ya. Şöyle yapalım. Ahır yapacağız. Ahır yapacağımız için mimar almamız lazım. Şöyle de bakalım. Ne diyor? Ahır. Yine ne eksik? Ne istiyorsun benden? Bir tane demir var. 10 tane odun var. Tamam. 5 tane demir olması lazım. Ver şöyle. Tamam. 4 tane şundan al. Böyle. <clears throat> Uyuduktan sonra hareket olur. Babayı işe gönderelim. Çocuğu işe gönderelim. Bunda balık tutmak da çok kazanç sağlatıyor yani. Balık tutmak da <clears throat> faydalı yani. Balık da faydalı. Ha şöyle. Biraz enerjim yok. Kusura bakmayın.
Öyle başlangıç olsun diye. Tutmayacaktım ama tutayım hadi. Ya daha da vakit geçirmek için geldim şimdi bu zaman hızlı geçiyor ama şöyle böyle harfleri yazarak ödüller kazanıyoruz. Tabi ödülleri satmak için de bize ne lazım? Market arabası lazım mesela. Bu 170 altın, 34 altın. Mesela mimarı biz satın aldık. 3 günlüğüne satın aldık. Bu mimar işte bize market arabası, odunluk vesaire yapıyor. O balık olarak oltayla tutmuş olduğumuz şeyleri de bu market arabasından satıyoruz. Şimdi oyun başlarken bize 2000 altın civarı bir şey verdi. Zaman geçirmeye çalışıyorum. Mesela büyük baba geldi, E'ye bastım, demirleri aldım. Hastalık var, enerji, mutluluk var, sağlık, bunlar hepsi oynuyor yani. Onlar dengelemişler. Ahır yapacağız şimdi. İşte ahır yaptıktan sonra odunluk yapacağız ki bu amcamızı biz işe gönderebilelim. İşe gitmesi için yani. Abla yengemiz de gelmiş. P'ye basıp hemen hızlıca beni bir 2 saat ileri atsın. Uyumam lazım ki yarın sabah olsun. Çünkü bunun da 3 günü var. Mimar 3 gün. 3 gün bekliyor. Yatağa geldik. E'ye bastık, uyuduk. Şimdi her yattığımız günün sabahında şey değişiyor. Markettekiler değişiyor. 10 al 30 tane 10 ne lan? Pahalılık. 10 10 Demir aldım zaten. Evladımız çalışıyor. Al sen dur. Hastalandıkları için fazla çalıştırmamak gerekiyor. Şöyle yapalım. Ahır. Evet, görevimizi yaptık. Ahır inşaat, kılıç satın al. Şimdi kılıç alacağım. Pazar hemen dibinde zaten. Pazar hemen şurası. Bu görmüş olduğunuz alan. İşte, şu işe yarar bir kılıç ve makül olur. Kılıç.
Savaşçımıza geliyoruz. E'ye basıyoruz. Mesela 3. seviyeyi geçtiği için hangi türde kılıç kullanmasını istiyorsun diye soruyor mesela. Kalkan kılıç, mızrak kalkan, tokmak veya balta gibi ağır silahlar. Ben kılıç kalkan kullanmasını istiyorum. Çünkü aldığım kılıç veriyorum eline. Şöyle bakayım, olta balık yakala. Daha turnuvaya var. Dirilik çalıştırdığınız zaman da satmanız, yüksek fiyata satmanız daha kolay oluyor. Şöyle bunu diriliğe gönderelim. Çünkü şu an herhangi bir ekipman almadık çalıştırmak için. Onlar da bu amcamızın alınıyor, bu abimizin alınıyor, bu komutandan. Burada savunma vesaire var. Görev verdi. Ahır inşa ediliyor. Olta kullanarak balık yakalayacağız. Yani eşya yakalayacağız. Eşya yakalayacağız. Böyle sol klike, mouse'un sol tarafına basarak ilerletiyoruz. Sonra harfler geliyor. Bunun mantığını anlamadım. Niye böyle bir şey yapmışlar? Tuttuk. Oltamız kırıldı. Yeni olta alacağız. Yeni olta alacağız. Ama yerler kirlenmiş. Şöyle temizleyelim. Temizleyelim. Başka bir tane yok, gelemiyor. Ahır yapılıyor şu an. Ahır kaç kalmış bakalım. Hala yapılıyor. Ahır hala yapılıyor. Evet. Ahır yapılıyor. Bu arkadaşımız çalışıyor. Şöyle yapalım. Burası doktor. Yani bu hepsini, kişilerin hepsini satın alıyorsunuz arkadaşlar. Yani 3 günlük. Bir tek şu hariç. Bir de bu. Bu da can basan. Bu da 3 günlük. Satın alıyorsun. Bu burası gemici. Gemiyle alakalı görev de gelecek. Şu an tamamlandı. Zindana bir gladyatör gönder. Şimdi zindana bu arkadaşımızı göndereceğiz. Bitir antrenmanı. Burası zindan oluyor. Bunu seçtim.
O zaman kolay olacak. Şöyle yapalım. Zindana gönderdim. Şimdi arena yani turnuva. Arenada sağ tarafta yazıyor ya. Arenada bir zafer kazan diyor. Orası burası. Turnuva. Ondan sonra gemi göndereceğiz burası. Şimdi ben gideyim. Bir olta alayım. <clears throat> Affedersiniz. Gideyim bir olta alayım. Oltaya da böyle gidelim. Amca ne haber? İyi misin? Olta alayım. Oltamızı burada 310. İlaçlar burada. Şırınga. Yani bir anda canı %100 yapıyor. Bu hastalıkları iyileştiriyor bu arada. Lazım. Mutlaka. Olta aldık. Bir de şimdi gideceğiz. Solucan alacağız. O da burada. Hemen burada. Burası market. Burası da solucan aldığımız yer. Alayım. Alayım ya. Kullanacağım. Şöyle yapalım. Akşam oldu ama. Hemen uyuyalım. Umarım sev yapar ya. Dilenciye para verelim. Kusura bakmayın, ben bazı yerlere hızlı geçiyorum. Alışkanlık olmuş. Aynı çünkü kaç gündür aynı yeri tekrar tekrar oynuyorum da. Ya balık tutalım. Fena değil. Telefondan bir şeye baktım da. Yapmayabilir miyim? Evet. Neyse, bir şey olmaz ya. Şöyle yapalım. Yani balık tutuyoruz.
Aynı anda bir şeye bakıyorum da arkadaşlar. Şöyle. Market arabası yapmak lazım. Heh, gelmiş zindandan. Zindandan geldi, gördük. Ne almış? Pek bir şey almamış. Ha. Bir daha gönder. Gönderdik. Yanlışlıkla gönderdik. Göndermeyecektim ama göndermiş olduk. Sonra arenaya turnuva mı? Bir iki gün var daha. İlaç alırım yanıma. İşe başla dayı. Al. Ahıra ne kalacak? Demir iyi para ediyor. Demir iyi para ediyor. O yüzden demiri amcamıza kastırmak lazım. Diğer görev gemi. Ama benim market arabası yapmam lazım. Gidebilir misin? Ne istiyorsun? Odun. Odun ve çivi alayım. Market arabası muhakkak arkadaşlar. Muhakkak yani. Yapın. Balık tutup direkt oraya. Para yok ki, neyle alacağım? Mesela demir mesela. Demir satacağım ben. Mesela param yok. Demir satıyorum. Para oluyor. Unutmayın. Demir önemli. Al şunları. Para lazım olacak. Para ister misin? Şu 9 tanesini sat. Demir önemli. Şimdi market arabası yapmamız lazım. Çünkü tuttuğumuz eşyaları baksana 150, 170, 40, 66. Bunlar 1500'lükte çıkıyor. 2000'likte çıkıyor. İyi oluyor yani. Demir kas. Güzel. Bir şey olmasın. Şu amcamın, o amcamın ben bir çalıştıramadım zaten. Ona yanıyorum ya. Akşam olana kadar ben bir balık tutayım. Balık tutayım. Balık iyidir. İşte balık iyidir balık. Geliyor böyle. Evet, aha.
Mesela diğeri gözüküyor ama şey. Sol altta deneyim var. Deneyim arttıkça olta dayanıklılığı düşüyor ama bu sefer tuttuğun şeyler daha da değerli olmaya başlıyor. Daha da değerli olmaya başlıyor. O yüzden gözünüze gelmesin. Mutlaka oltanızı geliştirin. Oltanızı geliştirin, iyidir. Yani bu oyunun kolay para yöntemlerine baktım da ben pek beceremedim. 50, 23, 40, 170, 66, 150. Fena değil. Fena değil. Ben de şöyle. Bunları buraya koyalım. Koymayalım. Yapıyor şu an çünkü. Ben bir yatayım. Bizim bebiş de gelsin. Bizim Toraman geldi mi? Gelmedi. Arkadaşlar. Geldik buraya. Koyuyoruz. Güzel yapalım. Mesela aç dükkanı. İşte ne diyor bak mesela burada 324 ile 540 arası diyor gelebilir diyor. Yani max minimum 400 gelir. O abim nasılmış? Huysuz, cesur, gururlu. Para var mı? Var. Ben bir şırınga alayım. O olta aldığımız yerden şırınga alacağım. Böyle düzenli olarak video atmaya çalışacağım. Düzenli olarak. Bir saniye. Böyle kendimizi geliştire geliştire ufak ufak. Yayın yaparken bir yandan da yemeği al, param yok. Yayın yaparken de bir yandan ya abi ya başladık ya. Agam ben, ama o kadar uğraştım ben ya. Lütfen beni sal. Oyunun bug'ını yediğim, sal beni. Nasıl çıkarız buradan? Ne yapmam lazım? Ölmem mi lazım burada? Ben bunu nasıl becerdim ya? Restart bir şey yok mu? Ya mübarek. Of. Bu oyun cidden sinirimi bozmaya başladı. CTRL yok mu bunda?
Allah seni ne yapmasın. Menü. Evet. Devam. Abi umarım elimdekilerle başlatır. Hemen şırıngaları aldım. Nerede şırıngalar? İşte o bak bunu sevmiyorum yani. Bu oyundan beni bu soğutuyor yani. Nefret ettiriyor, nefret. Ama oyunu da seviyorum ben bu oyunu oynamak için. Seviyorum bu oyunu ya oynamayı. Ya bildiğiniz seviyorum yani. Ya, acaba oraya mı düştü ya? Ya aptal aptal işler ya. Yere mi düştü, bir şey mi oldu? Zannetmiyorum da. Aldım ama yani. Evet şerefsiz oyun. Evet şerefsiz oyun. Neyse. Altında mı duruyor acaba? Altın diyorum. Zıkkım. Şimdi bunun şırınganın peşinden niye koşuyorum? Çünkü gladyatörüm zindandan geldi. Yoruldu. Turnuvaya katılacak. Bakayım. Enerji. Ben buna bir vereyim abi. Var. Canı 94 şık. Zınk diye. Bir gün sonra turnuva olacak. Ben bunu dinlendirmek istiyorum. Çünkü turnuvada lazım oluyor. Bir insan uyu babacığım. Yok baba. Çalış bunu. Çalış. Aa. İşte hastalık meselesi var. Ben akşama kadar bir balık tutayım. Balık tutayım. Oltam neredeydi? Bak bunu yaşayacak mıyım? Oltam da mı gitti ya? Göremiyorum. Şu an görüyorsanız da siz bana kör müsün diyorsunuzdur. Olabilir. Olta burada. Nasıl uykum var ya? Nasıl uykum var?
Şuna seviye aldırayım da bırakayım. Yorulmuşum ya. Önerilerinizi bekleriz. Tamam. Devam et. Şunu bir seviye aldıralım da. Elimden geldiğince böyle oyunları gücüm yettiğince paylaşacağım. Edit işine fazla girmeyi düşünmüyorum. En azından şu anlık. Ki alışayım diye bir alışma sürecindeyken. Yoksa yine gözüme çok gelecek. Uğraşmak falan istemeyeceğim. Öyle bir sıkıntı yaşanacak. Ya hoşuma gidiyor. Oyun oynarken bir şeyler yapmak hoşuma gidiyor yani. Yok, gitmiyor değil. Ya o kadar dalmışım ki. Şu olta bir seviye alsın da. Yorgunum ya. Tamam, seviye aldım. Ne var? Ne geldi? Şu an değersizler geliyor. Çünkü oltanın deneyimi düşük. Deneyimi düşük. Bak mesela satmışız. 448 altın para gelmiş. Ne gelmiş? Bu gelmiş. Bunların da slotlarını genişletebiliyoruz bu arada yani. O da mimardan değil. Şimdi gösteririm ben onu. Bir tane AB'den yapılıyor. Mesela 123. Hemen satıldı mesela. Şurada bir abi var. Bu abimiz işte ne yapıyor? Alıyoruz mesela şimdi bunu. Aldık. Esnaf. Yeterli malzeme yok diyor.
Mesela tezgah. Buradan genişletiyorsun. Satış tezgahına 4 ilave yuva eklenir diyor mesela. Zindan. Zindana giden gladyatörlerin ölme oranı %10 azalır gibi gibi. Burada bir yetenek ağacı var. Ama onda 2-3 gün satın alıyorsunuz. Satın almayla oluyor. Şimdi ben burada durdurayım. Kaç dakika olmuş bakalım kayıt. Nereden böyle biraz. 25 dakika. Arkadaşlar önerilerinizi bekliyorum. Böyle ufak ufak parça parça atmayı hedefliyorum. Nasip olursa. İşte şöyle yapsan iyi olur, böyle yapsan iyi olur diye destek olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Elinizden geldiğince bakalım. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Beğenin. Çıkamadım.